Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft'ta cevap verilemeyen altı tane soruyu inceleyeceğiz. Birinci sorumuz. Köylüler kendini neden savunamıyor? Kendinizi savunamadığınızı öğrendik, doğru mu?
Ya vallahi e, bi- bilmiyoruz ki biz savaşmayı. Kim öğretecek bize?
Kendinizi savunamadığınızı öğrendik, doğru mu?
Yo, bize her gün savaşıyoruz yani burada. Siz görmüyorsunuz diye kendimizi savunmuyor muyuz ki?
Kendinizi savunamadığınızı öğrendik, doğru mu?
Ya kim uyduruyor bunları? Allah Allah, ne kadar saçma sorular bunlar. Yaşın kaç senin?
Kendinizi savunamadığınızı öğrendik, doğru mu?
Ya biz kendimizi savunamıyoruz maalesef.
Ee, ama kılıç sattığınızı gördük. Ona ne diyeceksiniz?
Ya kılıç satıyoruz da kullanmayı kimse bize öğretmedi. Ondan dolayı biz ölüyoruz zombilere.
Bütün bloklarda neden yer çekimi özelliği yok?
Babacığım babacığım, buraya ben kum koyamıyorum, niye? Bak buraya koyamıyorum, yere düşüp duruyor. Kum kum koyuyorum, kum taşı koyuyorum, kalıyor, kum koyunca uçuyor. Niye böyle bu oyun? Bak keskin kum koyuyorum, düzgün kum koyuyorum, kalıyor, bak kum koyunca düşüyor. Oyun mu bozuk? Benim oyunum mu bozuk? Oyunumu bozdular. Oyunum niye bozuk? Oy, oyunum boz... Bak kalıyor bu taş, o kalmıyor. Kum niye düşüyor? Yer çekiminden etkileniyor ki. Kırmızı kumlardan kendime ev yapamıyorum. Böyle koyunca iniyor kafama kafama. Çakıl da iniyor. Ama gidip de böyle düzgün kum taşı koyunca kalıyor. Çok saçma. Ne kadar ilginç bir şey bu. İlginç bir şey. Bir tane daha kum taşı koyayım. Bir tane çakıl koyayım. Kum koyayım. Hepsi iniyor. Ama düzgün kum taşı inmiyor. Çok ilginç. Düzgün kum taşıyla ev yapacağım kendime.
Bütün canavarlar neden bize düşman? İskelet, bana neden düşmansın? İskelet. Ben sana ne yaptım? Bana niye düşmansın? Bir açıklama istiyorum. Beni, beni vurmadan önce bir açıklama istiyorum. Hem, hemen konuşacaksın. Bana neden düşman olduğunu söyle. Bana neden düşmansın? Ha iskelet? Aa, dost olduk lan. Bak beni kandırmış. Beni mi kandırdın lan? Hani dostluk? Kaç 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 lan. Allah. Aa, dost olduk yine. Oğlum dost muyuz düşman mıyız? Bak yine düşman olduk. Ya dostluğunla düşmanlığını ayırt eden. Aa, öldüm. Aa, Creeper. Ne yaptın Creeper ya? Ne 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 oldu? Oha.
Aa, zombi. Ya zombi, her akşam sizi izliyoruz. Vallahi zevkle izliyoruz yani. Sizin gibi örnek alınması gereken bir beyefendi varken bak Creeper'la birlikte geziyorlar. Siz, size çok özeniyoruz cidden. Ne, ne oldu, fotoğraf mı çektiler? Ya gel kardeşim, ellerini de açmış, gel sarılayım ben sana. Ya niye tekme diyorsun ki beni? Aramızdaki sorunları anlayamadım ben. Aa, öldürdü lan beni. Örümcek, üstüne binebilir miyim? Oğlum konuşsana, niye vuruyorsun bana? Allah Allah, ben sana vuruyorum, üstüne bineyim dedim lan bir tur. Dur öyle. Ya bir üstüne bineceğiz alt. La. Ama yani böyle de düşmanlar olmaz ki, ayıptır ya. Düşmanın da bir tadı tuzu olur. Sürekli öldürüyorlar. Ağaçların arasında kaldım zaten. Oyunun neden bir sonu yok? Ya bütün altınları topladım. Oyun böyle bitmiyor muydu ya? Allah Allah, ne yapacağım şimdi ben bu kadar altını? Kime vereyim? Ya yok, ben karıştırmışım ya. Tabii ki de elmas toplamamız gerekiyordu. E oyun ne- nereden bitiyor oyun? Domuza şey mi vereceğim acaba? Elmas mı veriyoruz? Domuz al. Al, bütün elmaslar senin. Al. Oğlum oyunu bitirsene. Oyun neden bitmiyor? Ata mı veriyorduk lan bu elmasları? Size mi veriyorduk elmasları? Oyun, oyun nasıl bitiyor ya? Köylülere mi satıyorduk? Köyü mü satıyorduk? Ne yapıyorduk? E prensesi kurtardım. Neden oyun bitmedi?
Lan ben prenses değilim lan, köylüyüm lan ben.
He, unutmuşum. Aa, ejderhayı öldürdüm. Acaba oyunun sonu böyle mi bitecek? Huhu, oyunun sonu geldi galiba. Oyunun sonu geldi. Oyunu bitirdim. Oyunu bitirdim. Oyunun sonu böyle mi? Bu kadar mı? Ve sonda yazılar aktı.
Ne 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 Minecraft, ne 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 Minecraft, ne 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 Minecraft, ne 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 Minecraft, ne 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 no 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 Minecraft, ne no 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 no.
Ayı görüp de neden gidemiyoruz? Ya şunun güzelliğine bak, ne kadar güzel yukarı doğru süzülüyor. Ne kadar güzel, gözlerim pürçük pürçük pınçık pınçık oldu. Ne kadar mutlu oldum, şunun güzelliğine bak. Ay bir de yakından görmek istiyorum ben bu ayı. Ay sana geliyorum. Ben ona gittikçe neden uzaklaşıyor bu benden ya? Ay yerinde dur. Galiba ona hiç gidemeyeceğim. Önce bir bulutları açmalıyım. Ay sana geleceğim, dayan.
Gidiyor mu aya doğru? Ya keşke hiç evden dışarı çıkmasaydım. Şu an kendimi kötü hissetmeye başladım. Ve aşağıyı da göremiyorum yani. Hani ayı geçtim, aşağıyı da göremiyorum. Oh, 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 oh. Ba- baya, ba- baya kötü. Tamam, böyle devam edelim. Belki aya ulaşırız.
Ay sana geliyorum, dayan. Aa, ay. Aa, ay gelemiyorum galiba sana. Öleceğim buradan sonra.
Oha, güneşte ayı görüyorum. O, o, o. Her neyse, ben benim amacım aya ulaşmak. Aya gidemiyoruz. Aya gidemiyoruz. Neden görüp de gidemiyorum? Hayır, hayır. Oyunda her şeyi yapabilirken aslında neden yapamıyoruz? Oha lan, kendime çok güzel araba yapmışım ha, şuna bak. Bir bineyim de süreyim bari. Düdüt. Hın, köylüler size geliyorum. Hın, bu araba gitmiyor ki lan. Bu araba gitmiyor. Her neyse çıkayım bari. Allah kahretsin, böyle arabayı da yapamadım düzgün. Oha, kendime mükemmel bir arkadaş yaptım. Merhaba arkadaşım, arkadaş olalım mı? Arkadaşım benimle arkadaş olsana. Niye benimle konuşmuyorsun arkadaşım? Çok güzel bir şekilde yaptım seni ama arkadaşım benimle konuşmuyor. Küsmüş galiba arkadaşım bana. Niye konuşmuyorsun arkadaşım? O kadar yaptım seni. Allah kahretmesin mi? Gideyim de bari şu kuyudan bir su çekeyim ya. Usta, bu kuyudan nasıl su çekiliyor? Sen bilmiyor musun? Yıllardır ana köylülerden bir tane suya düştü. Tut elimi. Elimi tut, pazarlık ediyor bak. Elimi tut, elimi. Çıkabileceğim mi, gel. Aa, köylü kaldı bak. Elimi tut, elimi. Oğlum elimi tut, elimi. Heh. Çık şuradan, çık. Oğlum pazarlık etme. Al, yardımcı da olamıyorum. Aha, kurtardım seni. Hayat borcum var bundan sonra bana. Lan köy... Aa, çocukları oldu, Allah kahretmesin.
Köylüler çok güzel masayla şey yaptım. Tabak getirin de yemek yiyek. Köylüler tabak getirin. Ha sen sebze topla, sen domates kes. Birlikte şurada bir kıvrılak yemek yiyek hadi. Bekliyorum sizi. Ulan o kadar masa yaptım oturamıyorum lan. Sandalyeye de oturamıyorum. Masaya da oturamıyorum. Ulan Allah Allah. Çok ilginç ya. Vallahi çok ilginç. Oha, kendime muhteşem bir şekilde gemi yaptım. Şimdi bu gemiye binip gideceğim. Düt düt. Düt düt. Hadi köylüler atlayın, birlikte gidiyoruz. Düt düt. Ya güneş hiç yaklaşmıyor bize ya. Allah Allah. Bu karada gider mi diyeyim ben onu da anlamış değilim. Ya beyler atlayın gidiyoruz hadi. Düt düt. Düt düt. Düt düt. Düt düt. Ulan gemim de bozuk. Olmadı bak şimdi bu böyle ya. Bir tane köylü olsa belki çalışır. Köylüler arkadan gitseniz gidecek bu. Ben biliyorum yani. Bu gemi sonuçta. Düt düt. Düt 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 düt. Yok bu bu gemi de gitmiyor. Araba da gitmedi. Arkadaşım da olmadı. O kadar yaptığım hiçbir şey niye çalışmıyor? Eve girip ağlayacağım. Anne baba ben ağlıyorum. Bunlar da gerçek annemle babam değil. Bunların ikisi erkek köylü. <laughs> Bunlar nereden çıktı ya? İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Daha fazla soru gelmesini istiyorsanız da beğen butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. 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 Görüşürüz.
Han Kanal herkesi güldürür. Yüzde yüz garanti var. Orijinal espriler, hikayeler nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.